Arkadaşlar bugün bir video çekecektim ki Minecraft'tan ne fark ettim. Neden böyle üzgünüm diye sorarsanız şimdi anlayacaksınız. Şehir gitmiş. Ya o kadar emek verdiğim şehir. Ya bilmiyorum. Neyse bugün Survivor oynayacağız. Abi nasıl gidebilir ya? Çok saçma. <clears throat> Oğlum harbi nasıl gitti ya? O kadar emek verdiğimiz şey. Oğlum o benim yıllarım, ha yıllarım demeyeyim de aylarımı aldı. Ay ay. En az bir on bir ay almıştır onu yapmak ya. Abi şehir yok. Bundan sonra. Neden? Çünkü telefon hata verdi. Zaten bunu P U B G Yusuf artık neyse o konulara hiç girmeyeyim. Ee, P U B G videomda söylemiştim telefon patladı diye. Şaka yaptım, patlamamıştı. Ama şey, aa fidan. Ama şey, ya bozuldu işte, siz biliyorsunuz. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, özür dilerim. Oğlum bu ne ya? Hep videoda hapşuruyorum. Neyse bu benim alt bu benim altıncı videom. Şöyle buradan bir balta yapalım. Bu arada artık Earthcraft gelmeyecek de normal Minecraft gelecek. Bir tane kılıç, bir tane kazma. Güzel. Tamam, şimdi gereklileri yaptık. Biraz olur kazıp ev yapacağım. Bir de yemek kasacağım. Bir de meşale. Dört oldu. Bu ağaçlar da nasıl garipse. Ha, kırayım şunu. Tamam. Bakayım kayıtta mıyım? Aynen. Şimdi buraya gelelim. Şunları bir oduna çevirelim. kırk tane var. Tamam. Neyse bu kadar olsun. Hiç kıramam. Şuralar bir şurayla biraz girişik oldu. Bir tane kürek yapayım. Hmm. Yaptım. Dur böyle yapmayacağım. Onun uzunluğunda yeri kıracağım yani. Şu kadar. Oh, beleş cam ya.
Oluyor. <clears throat> Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, tam orayı kıracağım. Tamam. Şunu alalım, başka yere koyalım. Şunları da kıralım. Tamam. Bunu buraya koyalım. Sonra ben biraz odun keseyim yine. Güzel ya, ben Survivor'a iyi alışmışım. Bölüm bir. Bu arada bugün günün üçüncü günü. İstesem yine beş video atarım da, hatta on video atarım da. Atmıyorum. Neden ne bilmiyorum. Canım istiyor galiba. Evet, bu benim atasözüm. Canı istiyorsa zorlama, istemiyorsa zor. Ne diyor lan ben? Acaba kimden öğrendim? Bir neyse. Hani o konuyu açıyorum ya. Bu arada beni aboneden çıkıyorsan çık. Adı komşu. Beni abonelikten çıkıyorsan çık. Beni arkadaşlıktan siliyorsan sil. Artık umurumda değilsin yani. Bunu da söyleyeyim. Neyse. Çok boş yaptım. Şimdi şunları şöyle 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 şöyle. Tam şu yemiden başlayayım. Acıkım. Acıkım ne? Açım. Hungry dogum ben. Tamam ya, bu kadar yeter. Şimdi şöyle tak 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 fıçık fıçık lan fıçık. Canım gitti ya. Tak tak tak. Bir istek var ya. Sıkıntı yapmayın, bir istek var yani. Meralü meralü. Tam oldu. Şurayı sonradan kırarız. Ayağım acıların çocuğu çünkü yarın okul var. Çok acı çekeceğim. Nereden biliyorum acaba? Bu arada ödevimi yaptım. Niyeyse acı çekeceğim. Çünkü hayat beni çok yordu. Oğlum öleceğim lan. Ben kıramadım.
Aldım. <clears throat> Kapı yaptım. Üç tane. Fuck. Bas fuck boy. <clears throat> İki tane yaptım. Lan. Yanına. Yanına yanına. Neyse. <laughs> Anladınız. Bugün dokuza giden yarın <laughs> neyse. Ben ne diyorum oğlum? İyice saçmaladım. Ver, ver. Fıçık. Fıçık, fıçık, fıçık. Bir şey söyleyeceğim. Oğlum burada Metin var lan. Metin ne? Burada yeni dünya var lan oğlum, o ne? Orada ben maden yaparım. Dur maden dediğim de şey ya. Adı neydi? Şey. Fırın işte. Direkt taşa geldim. Oha. Abi lav çıkıyormuş. Kömürü bulmam lazım. Kömür bulmadan çıkmam oğlum ben. Çünkü geceleri aydınlatmaz. Aydınlatamam ve siz de göremezsiniz. Eğer kömür bulamazsam kusura bakmayın. Abi demir çıkarsa çok üzülürüm ya. Ah, acıdı be. Tabii bunu. Ben nasıl yukarı çıkacağım? Neyse. Çıkarız ya. Odun koyar çıkarım. Çok odunum var arkadaşlar. Sessiz olmaya alışmışım. Bu bölümde kömür bulacağım. Bu bölüm evin yarısını yapacağım. Belki öbür günlerde yarısını yaparız. Bu arada hala kömür bulamadım. Oğlum geceyi karanlık geçirmek istemiyordum bak, ben buradan çıkmam. Oğlum ben kendime kazma yaparım ki ben burada. Crafting yapar, stick yaparım yaparım ya. Stick yapar, alırım vallahi kazma. Oğlum hala çıkmadı. Oğlum. Gittikçe de karanlık oluyor bak. Lan canım dolmuyor oğlum. Sinirim bozuldu. Tamam. Ya ben yapacağım abi demir kazma ya. Şuradan çık. <clears throat> Nerede bu? <clears throat> Alırım oğlum ben demiri hala. Bana ne?
Aa kömür. Kömür. Bir tane yap. Oğlum ne şanslı yerdeyim baksana. Demirle kömür birleşik. Oh güzel ya. Oğlum ben demir bulacağım hiç beklemiyordum valla. Tamam ya. Biraz da kömür kazayım. Çıkacağım. Yatağımız yok. Evet mük. Burada X P de alıyorum çünkü. Bir gece oldu galiba. Hissettim ya. Yok olmamıştı. Şu kömürleri kazayım gideceğim. Çok da sizi bekletmek istemiyorum. Yani videoları kesmeyi bilseydim eminim böyle olmayacaktı. Daha eğlenceli bir video ortaya çıkacaktı da. Video kesmeyi bilmiyorum. Eminim ki sonradan bileceğim çünkü telefondan oynadığımda montaj yapam yapmıyorum. Yapamıyorum diyorum. O yüzden. Bu arada burnum tıkalı. Kusura bakmayın sesim farklı geliyorsa hasta değilim yani. Aa demir. Lan ne şanslı yer. Bu dakikada demir buluyor. Ama varsa. <laughs> Abartmayayım da. Ya hep diamond'ım gitti bir tane hep. Anlatamıyorum ya. Derdimi anlatamıyorum ben. Az çıktı. Ama en azından çıktı yani. Ne diyeyim. Oğlum iki level oldum lan. Kömür kaza kaza. Üç olabilir miyim? <clears throat> Oğlum yeter lan. Çıkma lan. Oğlum harbi yeter lan. Ha sonunda biraz da taş kazayım bakayım ne kadar var. Hoca ben, hocam ben giderim ya. Yürü bana ne, gece oluyor. Oluyor mu? Olmuş. Evin nerede abi? Ayarlardan ışık açtım. Evim yok ki abi. Camım yok ki abi. Ne yapacağım ben? Çıksam. Nasıl bir ev? Kara bildiğin. Oğlum ya. Bir de yavaşım ya.
Gel lan buraya. Gelin. Kişiyi öldürdüm. Gelin lan. Şaka şaka soru soru şaka. <laughs> Oğlum kaktüs kap- kasıp evimin etrafına koruma yapacağım. Oo, Temple. Temple. Temple var. Adını bilmiyorum. İşte ondan var. Yes. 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 Ben de böyle bir delikanlıyım. Çok delikanlıyım. Oha zombiye bak, beni nereden görmüş? Sabah baba geliyor geliyor. Ya lan. Senden korkan senin gibi olsun. Aa, sakın. Neyse dur beleş. Çabuk. on bir tane mi? Çok az oğlum ya. Zaten idare edeceğim. Has. Ya göt ya yavaşlıklar. Lan vuramıyorum. Oğlum ya çok yaratık var. Şu kırk şey koydum. Şu kumları bir pişireyim. Orada cadıdan cidden hiçbir şey çıkmadı. Oh şuraları bir aydınlatalım ya. Creeper gelirse sıçtım. Lan çabuk sen. Sinirim bozuldu. Oo, şimdi burada bir saat bekleyeceğim mi? Evet. Doğru. Evet. Ama pişerken de biraz kum kasayım. Abi ilk bölümden şey ilk bölüm diyorum. Aynen. İlk bölüm. Bölüm bir şu an. İlk bölümden de ölmek istemem ya. Haberlere çıkmış düşünsene. Düşünsenize. İlk bölümden öldü. <laughs> Ne alaka?
Üf, yatağım yok abi ya. Ben heh, fırın yapacaktım daha çok pişirsin diye. İki tane daha. Yavaşta kaç tane alıyorsun? Böyle on sekiz. dokuz tanesini de buraya. Beraber beraber bir şey. Anne iyice sinirlendim ha. Ver lan şunu. Ver. Artist. Ver lan. Ha. Ben niye sinirlendim? Abicim cidden harbi böyle bir saat bekleyeceğim. Ha, bari yemeğim olsun ya. Arkadaşlar kabı çok işe yarıyor ya. İyi bu hızlı pişiriyor ya. Ver şunu. Ver. Lan ya yanlış koydum. Aga be. Korkuyorum şu an. Creeper gelecek evimi patlat. Oğlum ölüyor mu? Creeper gelecek evimi patlatacak. Üç tane. Üç tane. Üç tane. Bana oğlum hep üç tane. Ye ye yapıyorum. Bak bu duvar bitiyor. Ay iskelet sandım onu. Gündüz olmadı ha. Ben seni severim sana yemin ederim. Dört tane kaldı sana. Bunu da buraya koyayım. Ve evet, kum kalmadı. Çok güzel. Ve biraz kum kasayım.
yirmi üç tane. Biraz daha kazayım. Ah, gündüz oluyor be. Sonunda. Lan kırıldı koltuğum. Ya burada da kırılmaz ama ya. Kum sayısına bak ya. Abi oğlum ya. Ah, günün doğumuna edeyim. Tövbe tövbe. Ah be, sonunda. <laughs> Nerede? O koyun. Yemekten önce koyun öldürmeliyim. Çünkü aman. Oo, hem de bir sürü. İlk seni öldüreceğim. Niye canım istiyor? Tek ye. Tek yemedi, dur. Benim kılıcım kırıldı mı lan? Ha. Orada bir göt gördüm. Bak. Patladı lan, unutmuşum ben. Onun bir canı var. Öleceğim. Kendimi nasıl öldürebilirim acaba? Vallahi kendimi öldüreceğim, dur. Hem yeme şeyim de olur. Ama nerede başlayacağım? O sıkıntı. Ah! Allah belanı versin Creeper gibi. Şık şık. Creeper kardeş, buradayım kardeş. Senin götünü sikeyim. Tövbe tövbe. Lan ölmedi de. Ah! Allah'ın belası ya. Kaktüsü öldüm ya. Has. Senin ben amına koyayım. Ya sövsem de bana ne amına koyayım ya. Sövsem de söveyim, haklıyım ya. Bu ne amına? Sokacağım mı ya? Yeter lan.
Allah Allah. Git sen yap bunu. Ben sana yapsam Creeper ne olacak? Götünün hoşuna gider mi? Sinirlendim ya. on tane pişmiş bile yuh. Aldım mı almışım tamam. Oğlum ölüyorum, canım az ya. Oğlum niye her bok benim peşim, peşimde? Allah'ım çıldıracağım ya. Artık senin ben yününe sokayım, gel buraya. İki atıyorum. Kaç yün oldu? Üç oldu mu? Yok, <laughs> iki oldu. Şu Creeper götü yüzünden öbür şey de kayboldu. Templar var. Oraya nasıl gireyim? Şimdi tamam. Kendi evimizin mal, mal evin güvenliğini alalım. Bak baltam kalmış şurada. Şimdi buraya şöyle bunları bir koy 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 koy. Şu kumları da koy. Ya bana ne oğlum, şu an chest'e koyamam. Tamamdır. Bak bunlar taktiktir ya. Ha, çok taktik biliyorum da. Şunları alalım, şu an kullanmıyorum. Gidip madene kasarım. Şu temp'e gireceğim. Temp diyorum. Templar. Ya Templar'ın diyeceğim. Bana ne ya. <laughs> Templar'ına gireceğim. Oradan çıktığımda da bölümü bitireceğim arkadaşlar. Şunları da alayım. Şu kumu da alayım. Boş ver. Zaten her taraf. Şimdi şuna gittim bakayım. Korkuyorum ya. Eğer ölürsem üstümde bir şey yok. Sıkıntı olmaz. Dur bir ben korkmaya başladım, dur. Al yavaşladım. Lan ben neden acıkıyorum ya? Oğlum ya ölürsem canım da dolmaz. İlk defa bir Temple'ın yanında doğdum. Torcumu alayım, kılıcımı alayım. Bir tane torç. Ya da hepsini alayım, salla.
Ne dream'im bu arada. Gördüğünüz gibi. Dream dream again. O ne oğlum, adam blok havada uçuyor. Bak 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 şuna bak şuna. Havada uçuyor lan adam. Adam şahitleri var galiba. Buna bir sonradan girelim de. İlk bir şuna girelim. Bismillah. Nereden girdik lan biz? Ha, buradan. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, buradan. Tamam. Ha, burası. Kırdım. Tamam. Şöyle şöyle ineceğim. Kırdım. Üç tane diamond mı? Altın. Oğlum, temple çok iyiymiş. Yine altın, demir, güzel. Oğlum, buraları sömürdüm. Lan çürük et alayım. Oğlum, bana ne oğlum, aldım? Kaç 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 kaç. Git buradan. Sökük para, paraları söktük. Tamam, bir şey beklemem ben buradan. Tamam, bir şey istemiyorum oğlum. Çok iyiydi. Güzel şeyler çıktı ya. Oh, buradan da bir dışarı. Oh güzel. Harbi. Harbi ne? Abi şaka gibi. üç tane diamond. yedi tane altın. üç tane. Hayır. Örümcek. Bu Minecraft'ta en nefret ettiğim yaratık örümcek ve hayır, en nefret ettiğim creeper İkincisi örümcek. Ama abi çok sesinden nefret ediyorum ya. Yani abi şaka mı gibi bu olay ya. Diamond ya. Oğlum çıldıracağım. Diamond ya. Ulan oğlum diamond. Ben bunu al, bulmak için götümü yırtıyorum. Abi şaka gibi ya. Diamond çıktı abi. Uf, çıldırıyorum şu an.
Al şunu direkt yiyeceğim vallahi, hiç acımayacağım. Tamam, güzel. Ah, koşabiliyorum. Neyse, bence videoyu şu an bitireyim. Küçük çürük eti çünkü. Ah. Ah. Ah, yaramazsın. Lan otuz saniye ne ayı. Altın set. Yapabiliyor muyum direkt? Neyse, onları sonra yaparız. Bir dakika. Tamam. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.